Şeyin ekran burada.
Evet, şu anda gördüğümüz kadarıyla karayolu kenarında bir ağaç fidan dikimindesiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz efendim?
Şimdi Uşak, İzmir Ankara Karayolu Uşak'dan geçen kısmında organize sanayi bölgesinden Banaz'a kadar olan üzere sağlı sollu ağaçlandırma, yol kenarı ağaçlandırma çalışmamız devam ediyor. Bu işçilerimiz sağ olsun İşkur Müdürlüğü tarafından verilen toplum yararı çalışma projesi dahilinde yapıyoruz. İşte kuruyan fidanlar, yanan fidanları ve aradaki boşlukları tamamlayarak bu çalışmayı bu sezonda bitireceğiz. Ve yaz döneminde bakımına devam edeceğiz.
Şu ana kadar ne kadar alanda dikim yapıldı karayolu güzergahında?
Aşağı yukarı 45 kilometrelik kısım, organizeden Banaz'ın çıkışına kadar kısım yapmaya başladık. Aşağı yukarı yarısı bitti. Çalışmamızın yarısı bitti. Ondan sonra devam edecek. Bakımına devam edecek.